Çok duygulandım. Kamerayı kapatabilir miyiz? Arkadaşlar yepyeni bir videodan merhaba. Ben Burak Cem Oğuz ve yeni ütülenmiş tişörtümle, hatta biraz da formal olsun bugünün konusuna uysun diye beyaz yakalı tişörtümle karşınızdayım. Bugünün konusu kanalda ilk attığım Almanya'da bir iş günü videosundan sonra herkesin sorduğu, çok çok fazlaca sorduğu bir soru vardı. Almanya'da nasıl iş bulabiliriz biz de? Bu videoyu gerçekten bunun için çekiyorum. Umarım faydalı bir içerik olur. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi burada aslında konuyu 3 ana başlıkta incelemeye çalışacağım. Birincisi, başvuru yapmadan önce hazırlamanız gereken belgeler, nelere sahip olmalısınız, neleri şirketlere başvuru yaparken göndermeniz gerekiyor. İkincisi, nereleri, hangi siteleri, hangi ortamları, hangi platformları kullanmanız gerekiyor. Üçüncüsü de başvurunuzu yaptıktan sonra görüşme aşamasında ve görüşmeden sonra son görüşmeye kadarki aşamalarda neler yapmanızı öneriyorum. Ben neler yapmıştım. Bence ilk olarak başlayacağımız nokta CV hazırlama. İkincisi bir cover letter. Yani şirketlere başvuru yaparken o şirket özelinde pozisyona neden uygun olduğunuzu açıklayan giriş sayfası. Bence artı bir joker olarak da portfolyo. Burada önereceğim iki tane CV hazırlama sitesi var. Bunlar ücretsiz ve bence en kolay kullanımı olan bunlar. Bir tanesi Resume.io. Açıklamaya yazacağım hepsini. Bir tanesi de coolfreecv.com. Zaten sizi yönlendiriyor hazırlarken. Eğitiminizi yazıyorsunuz. Ondan sonra mesleki tecrübelerinizi yazıyorsunuz. O pozisyonda ne yaptığınıza dair açıklamalar oluyor. Gerçekten de kullanışlı bir şekilde bir arayüzü var. Dolduruyorsunuz ve PDF formatında herhangi bir yerde bu sitenin ismini yazmayacağı şekilde CV'nizin çıktısını alabiliyorsunuz. CV'niz kesinlikle kısa olsun. Biz eskiden 4-5 sayfa uzun bilgiler içeren, hatta içerisinde hobilerimizi yazdığımız falan CV'ler dolduruyorduk. Gerçekten günümüz şartlarında hiç gerekli değil. Hızlı bir şekilde elenirsiniz. 1,5 sayfa, 2 sayfa CV'ler bile artık uzun. Çalışmış olduğunuz iş yerlerindeki tecrübelerinizi kısa kısa altlarına yazın. Yazmadan asla geçmeyin. Yani o pozisyonun ne olduğunu ve o pozisyonda neler yaptığınızı birer ikişer cümleyle kesinlikle yazın. Eğitim durumunuza dair şöyle bir şey var. Ortalamanızı yazmayın. Benimki mesela 2.29'du. Niye yazıyorsun abi? <laughs> Hadi 3.90'sa 3.5'sa benim gibiler için önerim kesinlikle yazmayın. Siz o eğitimi atlamış, üzerine tecrübeler koymuş, o şekilde o işlere başvuruyor oluyorsunuz. Bitirdiğiniz okul yeter. İkinci aşama olarak da cover letter. Cover letter'da her başvurunuzda her şirkete özel neler koyun. Mesela Siemens'e başvurdunuz. Siemens'e başvururken Siemens'le alakalı ve o pozisyonla alakalı şeyler yazın. Genel cover letter'lar oluşturmayın. Bu giriş sayfaları CV'nizden sonra o pozisyona layık görecek açıklamalar içeriyor olması lazım. Yarım sayfa maksimum, bir sayfayı kesinlikle doldurmaya çalışmayın. Yarım sayfada zaten işinizi halledersiniz. Size güveniyorum. Son değineceğim nokta, ben kendi başvurularımda oldukça kullanmıştım bunu. Portfolyo yaratın. Portfolyo nedir? Portfolyo aslında daha önce yaptığınız İçinde bulunduğunuz, geliştirilmesine katkı sağladığınız büyük projeleri yazdığınız PowerPoint sunumu olabilir. PowerPoint'ten sonra yine PDF'e dönüştürebilirsiniz. 3-4 sayfalık portfolyoya genelde içinde bulunduğunuz projelerin büyüklüğünü yazın. Büyüklükten kastım sayı olarak. Yani bu projenin içerisinde 80 tane asansör var. Yaklaşık 6 milyon euroluk malzeme almamız gerekmiş gibi gibi sayıları içeren detaylar verin portfolyonuzun içerisinde. CV'yi hazırladık, cover letter hazırladık, portfolyoyu hazırladık. Başvuracağımız siteleri bulmamız lazım. Birincisi tabii ki LinkedIn. Ben şöyle bir şey yapmıştım. Size verebileceğim en büyük, en büyük, en büyük tüyo. Çalışmak istediğiniz ülkede ya da çalışmak istediğiniz şehirde lokasyonunuzu ayarlayın. Yani LinkedIn'e giriyorsunuz. Yaşadığınız şehir ya da yaşadığınız lokasyon olarak çalışmak istediğiniz lokasyonu yazın. Çünkü bu headhunter'lar, yani kafa avcıları sizi daha rahat bulmasını sağlayacak. Diyelim ki Berlin'e iş başvurusu yaptınız. LinkedIn'deki lokasyonunuz Berlin gözüküyor. O pozisyondaki, o şirketteki insan da zaten Berlin'de olduğu için bakıyor, aa adam Berlin'deymiş diyor. Evet, tabii ki bu bir yanıltma. Fakat şansınızı arttıracak bir şey. Bunu şöyle süsleyebilirsiniz. Berlin'deydim. 3-4 ay Berlin'de kaldım. O yüzden lokasyonum Berlin'de kalmış olabilir. Şimdi İstanbul'dayım. Berlin'e gelebiliyorum, gelirim gibi. Oraları süslerseniz zaten o açığı düz bir şekilde geçmiş olursunuz. Endişe edecek bir şey yok. Kimse sizi suçlayamaz abi. Berlin'de lokasyonunu yazmış LinkedIn'de diye. Bu ne biçim iş yani? <laughs> Devam ya, devam. Oluşturduğunuz CV ile paralel olsun tüm bilgiler. Direkt olarak LinkedIn üzerinden de başvuru yaptığınız pozisyonlar oluyor biliyorsunuz ki. Son olarak da LinkedIn'de yetenekler kısmı var biliyorsunuz arkadaşlar. O yeteneklerinizi doldurun. Hatta galiba sertifika alma da var. Sertifikaları alın. Dolgun bir LinkedIn profiliniz olsun. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızdan rica edebilirsiniz yeteneklerinizi onaylamaları konusunda. 5-6 arkadaş birbirinizin yeteneğini onaylarsanız 10 tane. 5-6 kişinin onayladığı yeteneğiniz var. Headhunter geldiğinde baktığında siteye, sizin sayfanıza diyor ki aa, profesyonel yaşamda da bu yetenekleri onaylanmış bir kişiyi görüyorum. Gerçekten çok faydalı. Sırayla 5 site daha söyleyeceğim. Ben bunları çok sık kullanmamıştım ama özellikle ilki Almanya'da çok kullanılıyor. Xing.com. Bu Almanya'nın LinkedIn'i diyebiliriz. Buraya CV'nizi oluşturabilirsiniz. Burada profilinizi güncel tutabilirsiniz ve iş başvurunu buradan da yapabilirsiniz. İkincisi Indeed.com, DE, FR hepsi olabilir ama Indeed de çok kullanılan bir site. Monster.de, bu da gerçekten Almanya'da çok fazla kullanılıyor. Biraz daha staj odaklı işler olabiliyor. Buraya da bakmanızı kesinlikle öneriyorum. Stepstone ve Glassdoor. Glassdoor da oldukça popüler. Glassdoor'da aynı zamanda başvurduğunuz şirketlerin puanlamasını da görebilirsiniz. Başvurduğunuz şirketlerdeki iş görüşmelerini, sorularını bulabilirsiniz. Oradaki insanların yaptığı yorumları, alınan maaşların ortalamasını gibi gibi bir sürü detay bulabilirsiniz. Akıcı konuşuyorum ha, fena değilim. Belgelerimizi oluşturduk, siteleri bulduk. Başvuru butonuna basacağız. Şartları okuyorsunuz. Kaç tane eksik var? Bir tane eksik var. 3-4 tane eksik var. Başvur kardeşim. Niye başvurmuyorsun ki? Diyelim adam yazmış ki oraya, sizin başvurunuz alanda 3 yıl tecrübe, sizin 2 yıl tecrübeniz var. Başvurmayacak mısın? Başvuracaksın tabii ki de. Elinizi korkak alıştırmayın arkadaşlar. Başvurun. Başvurunuzu yaptınız. Ve şimdi şöyle durmaya başladınız. Ya bir sürü de eksiğim vardı. Niye başvurdum ben bunu? Tak. İlk dönüş mail olur arkadaşlar. Aracı şirket, yani aracı insan kaynakları şirketi ya da o şirketin insan kaynakları bünyesinde bu işi yürütüyorsa, işe alma işini yürütüyorsa o şirketin insan kaynakları uzmanından size bir mail gelir. Başvurunuzu aldı, değerlendirdik. Şu saatte uygun musunuz görüşmeye? Siz de eşek değilseniz uygunum dersiniz arkadaşlar. <laughs> <laughs> Herhalde o kadar uğraştım. Almanya özelinde konuşacağım. 3 ya da 4 tane görüşme yaparsınız. İlk görüşme insan kaynakları uzmanıyla olur. İkincisi sizin beraber çalışacağınız pozisyonun müdürü, bir üstünüz ya da ekip arkadaşınızla olur. Sonuncusu da genelde 3. ya da 4. görüşme diyelim biz bunlara. Sonuncu görüşme diyelim. Şirketin bağlı bulunduğunuz pozisyonun direktörü ya da şirketin büyüklüğüne göre direkt sahibiyle görüşme olur. İnsan kaynakları uzmanının size soracağı sorular biraz daha CV'nizin üzerinden geçme, aslında hayata dair birkaç soru olur. Mesela işte şey gibi, hakikaten 5 yıl içinde kendini nerede görüyorsun? Sen buraya gelmek istiyorsun gibi gibi sorular. Bunlara hazırlıklı olun. Genelde ihbar sürenizi sorarlar arkadaşlar. Çünkü ihbar süresi artı vizeye başvurmanız gibi gibi süreçler süreci 5 aya kadar uzatabilir. O yüzden bu önemli bir kriterdir onlar için. Son olarak da maaş beklentinizi sorarlar. Bu arada bu görüşmelere girmeden önce tabii ki bu şirketleri Google'dan aratın. Demin dediğim gibi Glassdoor'dan aratın. Bu şirkete dair ne işler yaptıklarını, sizin pozisyonunuzla alakalı olmasa bile neleri ürettiklerini, nasıl hizmetler sunduklarına kesinlikle bakın. Çünkü insan kaynakları uzmanı zaten teknik bir soru soramayacağı için biraz daha genel çerçeveden size sorular soruyor olacaktır. O yüzden de bu şirkete dair bilginizin, isteğinizin ve gözleminizin olması çok önemli. Ardından insan kaynakları görüşmesi bittikten sonra ikinci görüşmeye davet edildiniz. Çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. İkinci görüşme bölüm müdürü de beraber çalışacağınız takım arkadaşıyla yapılacak görüşmedir. Burada daha çok teknik sorular sorulacaktır. Teknik sorular sizi zorlayıcı olabilir. Size cevap veremiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi yine endişe etmeyin çünkü o işi biliyor olabilirsiniz ama oranın, o şirketin işi yapış şeklini bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden her soruya %100 bir şekilde doğru cevap veremeyebilirsiniz. Düşmeyin. Sorulara cevap vermeye devam edin. Yüzünüzü güleçle tutun bu arada. Çünkü iş hayatında istenen bir şeydir bu. Dediler ki sizi tekrar bir görüşmeye alacağız. İşte bölüm müdürü yine olabilir, direktör olabilir ya da fabrika müdürü olabilir ya da firmanın sahibi olabilir. Bu aşamaya geldiğinizde bilin ki arkadaşlar sizinle beraber maksimum bir kişi ya da iki kişi var. Yani aslında şansınız artık çok yüksek. Zaten teknik bir aşamayı geçtiğiniz için soracağı sorular takım çalışmasına uygun olup olmadığınız, geleceğiniz lokasyonda adapte olup olamayacağınız ve çalışma azminizle alakalı biraz daha genel sorular soruyor. Tebrikler arkadaşlar. İş sözleşmenizi aldınız. Şirketten haber geldi. Gerçekten çok memnunum sizin adınıza. İyi ki başvurdunuz. İyi ki geliyorsunuz. Çok duygulandım. Biraz kamerayı kapatabilir miyiz? Nasılım? Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım genel itibariyle böyleydi. Yardımcı oluyor mu, olacak mıdır? Süreç nasıl ilerleyecek sizin adınıza bilmiyorum. Ama dediğim gibi her şekilde sorunuzu bana sorabilirsiniz. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Instagram'dan beni bulabilirsiniz. Mail adresim var. Her yerden beni bulabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Biliyorsunuz, görüyorsunuz da zaten. Son olarak şanslı meslek grupları var gerçekten de. Biraz daha avantajlı çünkü Almanya'nın yapısından dolayı, yaş dağılımından dolayı, içinde bulunduğu meslek ihtiyaçlarından dolayı bazı meslekler var. Herkesin bildiği tabii ki IT sektörü. IT sektörü için şöyle bir şey söyleyeyim. Her lokasyonda başvuru yapabilirler. Özellikle startup şirketlerinin de daha çok olduğunu bildiğim için Berlin diyebiliriz bunlara, Hamburg diyebiliriz, Frankfurt diyebiliriz.
Bu ve etrafına kesinlikle başvurularınızı yapabilirsiniz. Ama benim gibi mekanik geçmişi olan, mekanik orijinli insanlar için Almanya'nın ortasını, örneğin Stuttgart'ı, örneğin Düsseldorf'u, örneğin Dortmund'u önerebilirim. Oralarda sanayi biraz daha fazla olduğu için oralarda iş bulma ihtimaliniz çok daha fazla. Şanslı meslek grupları ilk söylenmesi gerekenlerden biri de sağlık sektöründeki yaşlı bakımı, hasta bakımı gibi alanlarda hemşire gerçekten çok fazla aranıyor. Ayrıca bir de Türkiye'de ara eleman deniyor ama doğru güzel bir tabir de değil, doğru bir tabir de değil. Tesisatçılık, elektrikçilik, CNC uzmanlığı işler gerçekten burada çok aranan işler. Bunlara da başvurunuzu eksik etmeyin. Hem mühendissiniz, burada bu işi yapabilirsiniz. Yapılanacak, gocunacak hiçbir şey değil. Çünkü para kazanmak istiyorsunuz. Para kazanmaya geleceksiniz ve spesifikasyonunuz, tecrübeniz bununla paralelse bunlara da başvurabilirsiniz. Daha önce dediğim gibi %100 match olmak zorunda değilsiniz. Mühendis olabilirsiniz ama bu işte uzmanlığınız varsa bu pozisyonlara da başvurun. Umarım gerçekten güzel bir içerik olmuştur. Bu içeriği çok fazla soran vardı. Ben de elimden geldiğince notlarımı çıkarıp size hazırlıklı olmaya çalıştım. En son olarak söylemem gereken şey, korkmayın, denemeye devam edin. Ben 2017'den beri başvuruyorum. Benim kadar uzun sürmeyecektir eminim. O yüzden denemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Bir de hayrına şu videoyu beğenin, abone olun. Süper sevinirim. Bay bay.